Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Don't Starve Shipwreck'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok keyifli geçiyor. Adaları turlamaya devam ediyoruz. Artık kendimize kurulacak yer bulmamız lazım. Yoksa 1-2 güne kurulamazsak, yani fırtınalı, fırtınalı mevsimde ayvayı yedik. Evet, bu arada ilk bölümleri izlemediyseniz ilk bölümleri izleyip gelebilirsiniz. Videoyu da beğeniyorsanız kanalı desteklemek için beğenebilirsiniz. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi daha doğrusu şöyle hemen gösterelim. Bir önceki bölümde neler yapmıştık hatırlayalım. Ben de şöyle bir gezmiş olayım harita üzerinde. Şimdi bu adaya gelmiştik. Bu ada verimli ama altınımız yok. Bu ortalarda yine bir yer olabilir, olmayabilir. Sanki şurada ufaktan bir yer daha var gibi duruyor. Ama şu bölümde beni dürtüklemişti bu renkli deniz anaları. Sanki şu alt kısımda da şu bölgede bir şeyler var ya da volkana giden yol çıkabilir. Burada da arımız var, tamam, güzel. Onun olması iyi. Sadece kumsaldan oluşmuyorsun. O da güzel. Bunu sen bir eline al. Hadi hemen turlayalım da. Bu turlarken maymun kralının olması tabii ki çok şey kazandırıyor biliyorsunuz. Hız babında şu an ciddi anlamda yavaşız. Bak bunların olması da iyi. Yiyecek anlamında da fena işe yaramaz bunlar. Bak altınımız da var. Umarım bir iki tane de aha yiyeceğimiz de var. Şöyle altın sayısı bir onun üstünde olması şart biliyorsunuz. Paratoner yapacağız. Makine. Bu arada Gears bulamadık. Kumları kazarak bir ihtimal bulabiliyoruz. Zaten kumaş yapmak için kumları bayağı bir kazacağımızdan dolayı çıkma ihtimali olacak. Bulamazsak evi kurduktan sonra etrafı dolaşmamız lazım. Gears avı için dolaşmamız gerekiyor. Güzel bambularımız da var. Bir tane örümceğimiz var. Ama günün sonunda çok da büyük bir ada değil. Ve altınımız da sınırlı. Hemen başka bir ada yoluna gitmem lazım. Hazır deniz analarımız da varken. Evet, şuradan başka bir yere gideceğini de tahmin etmiyorum, zannetmiyorum.
Üzülerekten burası da olmadı. Üzdü diyelim. Devam edelim. Sörf tahtasından da yapmam lazım benim ya. Şu kabarcıkları izleyince aha bize yol gösteriyor olması lazım. Tamam hadi. Oradasın bebeğim. Neredesin? Göremedim. Kaçırdım sonuncusunu. Kaçtı gitti ya. Dikkatimi bozdu. Nereye gidiyoruz ki biz? Meçhule. Allah bu renkli deniz anaları da her yerde nasıl oluyorsa. Aha. Çok riskli hareketler yapıyoruz ha. Sanki hiç sırası değil gibi ama. Artık gönder gelsin. Yine mi kaç? Allah! Balinayı bulduk da gerek yok şu an. Bir an düşündüm de. Yalnız o kadar dolaştık hiç ada bulamamamıza ne diyorsunuz? Tamam artık sörf tahtası yapmamız lazım. Anlaşıldı. Cillop gibi. Çok mu riskli hareket ettik acaba? <laughs> Çok da fark etmiyor sanki. Aha. İki altın versen ölürdün sanki. Ya sarı olması problem. Sarı olursa sıkıntı. Neredeyiz biz? Nerelerdeyiz? O değil, onu da orada bıraktık da neyse bir tur atacağız zaten. Bir dakika. Tamam. Adamız bir miktar büyük gibi duruyor zaten. Büyüklüğünden yana bir problemimiz olmaz gibi. Gibi gibi. Şahane. Heh. Oğlum daha 7. gündeyiz lan. Ne fırtınası. Ne rüzgarı. O da lazım ya. Ya her şey lazım. Gel altın gel. Aa, ortada tezeğimiz de var. Aslında verimli bir yer gibi duruyor ha. Sen de varsın burada demek ki. Güzel. Ya sadece yeşillik olmaz. Kumsalla bağdaşman lazım senin. Kumsal yoksa olmaz ki. Neyse altın ver bana da başka bir yere götüreyim. Üzdü ya. O fırtına, yağmur bu kadar yapıyor muydu ya? Sanki buna güncelleme gelmiş gibi. Altın bulduk.
Ya problem şu an. Evet, altın biraz daha bulsak güzel olurdu da. Görmediğimiz, kaçırdığımız var mı diye de bakıyorum ama pek zannetmiyorum. Hadi binelim gidelim. Nerede bizim sörf tahtamız? Gidemiyorum, gidemiyorum. Bir de pala yapmamız gerekiyor. Evet, nereye gidelim? O zaman kuzeyde hala yer olma ihtimaline karşı şuradan güneybatı yapalım gitsin hadi. Ver rüzgarı ver. Bu oyunda ne dersem oluyor ya. Evet, istediğimiz gibi bir ada bulamadık ve kurulum için ciddi manada problem yaşayacağız. Her adada farklı bir özellik var ve bu bizi üzdü. Ben de dalgalara karşı gideceğim. Şahane. Güzel bir ada. Lütfen, lütfen. Oyundaki hiçbir adayı beğenmiyormuşuz. Hadi yeniden başlayalım diyormuşuz. Ne dersiniz mesela öyle bir şey yapsam? Ne dersiniz? Şunu alayım da ya. Lan binme binme. Yanlış dur. Kumsal var, domuz var. Müthiş. Devamı gelir mi? Domuzcuk kaç. Üzdü bizi. Bu da üzdü. Bak ya, gittikleri yere bak. Şimdi koy şunu. Karar ver oğlum, nereye gidiyorsun? Bak beni bekliyor ha. Hadi götürün beni, nereye götürüyorsunuz? Bu tarafa mı götürüyorsunuz?
Yalnız adaları da elimle koymuş gibi nasıl bulduk ya? Haritanın sınırlarına ulaşmadık daha o derece. Sanırım bu gece de seyahat edeceğiz. Ama şunları artık yapıp bir pişirip yemem lazım. Akıl sağlığımız. Akıl sağlığımız ciddi anlamda iyi ya. Kızım ıslanınca mı keyfin yerine geliyor? Ya bu kadar büyük bir kumsalsa bunda bir bit yeniği vardır. Senin ben toplayalım da gittiğimiz yerde lazım olur belki. Domuzumuz bile var. Oğlum şaka mısın? Kaç tane kumsal ada var? O ne horlamaydı. Arımız bile var ya. Sinirlendim. Ohoho. Adamım. Zaten şu an bir tane ateş yaksam sabaha kadar şunları pişiririz. Anca. Konserve balığımız duracak tabii ki. Bir müddet. Güzel.
Şimdi hemen şunlardan yiyelim, yiyelim, yiyelim. Doyur, doyur, doyur. Bir tane daha götürelim. Yarına da kalsın. Bu taraftan devam edeceğiz. Şöyle güneybatıdan doğru devam ederiz. Bu arada haritanın hiç daha yönünü değiştirmedim. Şöyle falan değiştirmedim. Başladığımız gibi devam ediyoruz. Bu arada ben balyozumu da bırakacağım artık. Bir şey olursa yaparız herhalde ya. Aynen. Envanter doldu. Taşıyor. Şuradan güzel bir yeşilliğe bağlantı yapsa. Ne olurdu yani? Bu gece dolunay falan mı acaba? Bak sığlık devam ediyor diyecektim ki müthiş. Ya bir sunağımız daha var ya. Bundan kralı mı olur? Bak orada bizi bekleyen olaylar olaylar. Balyozumuzu da attık değil mi? Ya bir balyoz dediğiniz nedir? Üf! Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Çok can kaybettik. Bu ada gezerek halletmeyelim. Şuradan halledelim. Bakalım bu ada bize neler verecek. Sen sadece bataklık mısın ya? Oğlum nasıl bir harita çıktı bizim şansımıza?
Bizim acilen Allah tamam. Gel gel. Kazma verin bana. Bir de kürek mi? Neyse kürek. Küreksiz halledebileceğimizi halledelim. Daha fazla sanki taşı toplayamayacağız zaten. Şuradan da altınları alalım. Gerekiyorsa gidelim hemen ya. Allah'ım ne? Ne? Ya mini aksiyon falan gibi geliyor ama gerçekten problem her yerde problem yani. Tamam gidiyoruz. Daha fazlasını da çıkartırdık da. Kurulacağımız yolu bir bulsaydık. Yeri bulsaydık. Yani direkt üstündekileri falan boşaltırdım. Neredesin? Evet şöyle güneye doğru gidelim. Umarım dalgalar da bize yardımcı olur. Ufaktan yardımcı oluyor zaten de. Yine gergin gergin dakikalar. Ya biz çok çok fena risk aldık. Sen de var ya güzel ada olmazsan. Teşekkürler. Bana kumsal dışında bir şey göster ya. İçinde her şey olsun. Sulaklığı var.
Bunları da yiyelim yoksa bize can vermeyecek. Hiç değilse canımızı doldurduk. Ya bu kadar mı olur? Gerçekten şu an harita değiştiresim geliyor. Yani ilk bölümden şunun olacağını bilsem. Bu da kumsal. Devam et canım benim. Bizim talihimizi kapatan bir şey oldu. Bir şey var yani. Bir şey. Bizim bir kırmızı gemimiz mi eksik? Sanki kırmızı eksik. Hadi güzel bir ada. Yani takriben şuralarda bir ada daha olması lazım yani. Oğlum haritanın her tarafına bu kadar dağılmış. Daha önce görmemiştim. Bir saniye. Şu an problem, her yerde problem. Güzel. Yine istikakamızı aldık. Dolaşmayın oğlum her yerde. Şu an sizi izleyemem zaten. Vurulmam lazım benim. Sen bize saldırıyor muydun ya?
Allah! Dev dalgalar çıkmaya başladı. Şahane. Ay. Bir adada bulamıyoruz ki. Ben oyunun başında söylerken her yeri açacağım derken yani hemen değildi o. Ya sanki güzel bir ada. Hı, elimizde kaldı. Atacak bir meşalemiz var. Ne tarafa gideriz? Gerekirse güneye gideriz. Haritanın dışına çıkarız. Örümceğimiz var, bataklığımız var. Maymunumuz var. Gerekirse o maymun, bu da var. Şu an için fena gitmiyoruz. Kumsalımız yoksa işe yaramaz zaten. Onu biliyoruz da. Bu ne lan? Bu itemi daha önce hiç görmedim. Değişik. Şunu da alsak fena. Bu arada Dodo hiç görmedik ya. Anladınız siz onu. Yuvalarını hiç bulamadık. Değişik. Kumsalı da varmış. Devasa bir adaymış. Üf. Yahu seni at. Allah rızası için at. Her türlü buluruz zaten. Evet, burada yeşilliğimiz var. Kumsalımız yok.
Gidiyorum ben ya. Haritanın dışına çıkacağım. Gidelim buralardan. Bakalım haritanın dışında ne var. O zaman haritanın dışını merak eden arkadaşlar için sonraki bölümde haritanın dışında ne var onu gösterelim. İlk defa izlemiyorsunuzdur muhtemelen. Ya da ilk defa izliyorsanız yorum da bırakabilirsiniz. Çok memnun olurum. Sonraki bölümde de bakalım neler yapıyoruz. Şurada kuzeyde yine bir yer olma ihtimaline karşılığı kuzey batıya doğru gideceğim. Uf. Bakalım ne gösterecek bize. Bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Ne olacak bilmiyorum. Belki ilk sezondan, yani ilk fırtınalı sezondan perte de çıkabiliriz. Çok zorlanacağız. Çok işkence geçecek. Neler yapacağımızı göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada fantastikdiyarlar.com adresimizde ziyaret edip hem rehber içeriklerimize hem oyun haberleri, anime haberlerine de göz atabilirsiniz. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.